Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli din kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli arkadaşlar, ortalık gün geçtikçe karışıyor. Sizin de gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere durum her şekilde Allahu alem Melhame-i Kübra'ya doğru gidiyor. Şimdi arkadaşlar, burada yakın zamanlarda da bugün sallandı Allahu alem 4.6 ile Balıkesir'de. Allah muhafaza her an büyük bir depremle karşılaşabiliriz Allahu alem. Yani size her zaman söylediğim bu olağanüstü deprem, Melhame-i Kübra'yı başlatacak olan deprem Allahu alem çok yakın olabilir. Ve devletimizin içinde de fitneler gün geçtikçe daha da güçleniyor. Bu fitneler her zaman söylediğim gibi Allah Celle Celaluhu razı olsun Cübbeli Ahmet Hoca'dan sürekli söylüyor ama kime ne? Hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Bu Vahabiler ve bu Selefiler Türkiye içinde olan ve gün geçtikçe güçlenen hem arkasına cemaat almayla hem de depoda silahlanmayla değerli arkadaşlarım, bunlara her ne hikmetse dış devletlerden bazı teröristler alıp gelen mitimiz, göğsümüzü kabarta kabara söylediğimiz mit, şunu aldı bunu aldı diye mit, Türkiye içindeki çok hızlı bir şekilde, bakın çok hızlı bir şekilde güçlenen bu Vahabiler ve Selefiler haricinde efendime söyleyeyim, bakın özellikle vurgu yapıyorum, Süleymancılar, bunlar da böyle bir karışıklıkta bu darbeye kitlenecek cemaatlerden biri.
Ama bunlar tabii korkak olduğu için ne zaman destek verecekler? Ha, tamam anladılar. Düştü. Mesela Allah muhafaza büyük bir İstanbul depreminde düşman zaten geldi yanımıza, değil mi? Amerika Yunanistan'a geldi. Avrupa Türkiye sınırında. Efendime söyleyeyim, her taraftan sarıldık. Karadeniz, Akdeniz. Zaten İran düşmanımız. Ermeni o taraftan. Rusya'nın derdi de zaten buradaki hadis-i şerifte hani Kızıllarla Türkler savaşmadığı müddetçe kıyamet kopmaz meselesi. Onların derdi de Türkiye'ye karşı bir an önce karşılaşma derdinde ve oraya alıp hani Asya ve Avrupa'nın köprüsünü ele geçirip dünyaya hükmetme derdinde. Bu sebepten dolayı maalesef ne oldu? Cennet mekan Mahmud Efendi Hazretleri, Allah Celle Celaluhu şefaatine bizleri nail eylesin inşallah. Dünyasını değiştirip değiştirmez fitnelik patladı. Onu da şöyle demiştik. Dünyaya büyük bir rahmet çeken bir zat dünyasını değişti. Bunu da hemen anlıyorsunuz zaten. Çünkü rahmet devam eder ama o başka bir şekilde devam eder. Ama insanlar üzerinde görüyorsunuz cemaat hemen cemaatin işine fitneyi soktular. O varken sokamazlardı. Çünkü duası Allah Celle Celaluhu onu yalnız bırakmadığı için onu yani evliya Allah'lardan, büyük evliya Allah'lardan olduğu için. Şimdi değerli kardeşlerim, ben neden bu önceki videolarımda söylüyordum robot hocalar diye, özellikle İsmail Ağa cemaatinde bu sebepten dolayı söylüyordum. Çünkü her şeye hazırlar. Yani her zaman her şeye patlak verebilecek hocalar. Bunu da neden burada şimdi söylüyorum? Cübbeli Ahmet Hoca Tekedek programında isteyen kardeşlerim girip dinleyebilir. Burada kendisi çok önemli bir mevzuyu açtı. Burada dedi ki cemaat içinden dedi, cemaat içinden yüzü ay gibi parlayan, efendime söyleyeyim, sabahlara kadar teheccüd namazı kılan insanlarla çok alışverişimiz battı dedi. Yani dolandırıldık, paramızı alamadık, efendime söyleyeyim, çekleri verdikleri çekleri boş çıktı diye orada bir konuşma yaptı. Yani bunun sonucunda da şuna bağladı. Dedi ki yani bunları dedi Mahmud Efendi'ye mi bağlayalım dedi. Yani suçu Mahmud Efendi Hazretlerine mi atalım dedi. Veyahut da bunlardan dolayı bu insanlardan şeytana uymuş, nefsine uymuş insanlardan dolayı tarikatı mı kötüleyelim diye orada bir bölüm var. Onu Allah rızası için izleyin. Ben bulabilirsem tekrar alta iğnelerim. Ben bu sebepten dolayı da robot hocalar diyordum. Neden? Tek konuşan, tek gerçeklere tek konuşan Cübbeli Ahmet Hoca olduğu için. Yani açıyorsunuz, dersleri falan açıyorsunuz. Her şekilde gönülden bağlı anlatıyor. Efendime söyleyeyim. Ve devletle alakalı konularda da, sıkıntılı konularda da bazen çok açık bir şekilde ifade ediyor. Mesela bu Vahabiler gibi, Selefiler gibi. Bazı şeyleri de işte hükümetle alakaları da işte Diyanet gibisinden yapamıyor gibisinden, bu durumu değiştirmesi, vazgeçmesi gibisinden alttan çok açık söylemiyor ama Allah razı olsun söyleyen tek kişi olduğundan dolayı ben her zaman söylüyorum. Robot hocaları, İsmail Ağa'dakiler robot hocaları. Neden? Bunlar bu şekilde robot hocaları olmasaydı, Cübbeli Ahmet gibi olsalardı, hepsi bir ağızdan haykırsalardı, bu Vahabiler, bu Selefiler, yani Yahudilerin köpekleri, bakın çok açık konuşuyorum. Vahabiler, Selefiler, ben artı ekliyorum Türkiye'deki ve bütün dünyadaki Süleymancılar. Bunlar Yahudilerin maşaları, en büyük maşaları. En büyük darbeyi bunlar bize vuracak Allah muhafaza. Bekliyorlar. Neden? Çünkü maşa, köpek, yani ipleri başkalarının elinde. İşte bu hocalar da robot, hani şeylerini değiştirmeyince kapasitelerine veyahut da <laughs> onun Türkçesi neydi? İşte robot hocalar kapasitesini değiştirmediği için, aynı kaldığı için ne düşünüyor bu adam? Diyor ki bu benim 8 saat geliyor İmam Hatip'e ders veren bir hoca bunu şöyle algılamış. Bu benim rızık kapım, yani işim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bu sadece iş, tabii ki rızık, yani rızkını kazanıyorsun. Ama hem paranı kazanıyorsun ama hiçbir şey de veremiyorsun. Yani update diyor Almancası, şu anda aklıma gelmiyor. Hakkınızı helal edin. Update yapmıyorlar bunlar hiçbir zaman. Yenilemiyorlar kendilerini. Gerçekleri gördüklerini söyleyemiyorlar. Çekiniyorlar, korkuyorlar. Belki hemşeri olunduğundan, mesela açıkça söylüyorum ben. Açıkça söylüyorum. Lazlar benim çok arkadaşım. Lazlar her telden çalıyorlar. Ben hacca gidenleri de biliyorum. Adam hacca gitmiş gelmiş. 2-3 tane çocuğu var. Gidiyor başka karıya yatıp kalkıyor.
Belki hemşerilik de olabilir diye de söylemiştim size. İşte hemşerilik dinin önüne geçtiği zaman böyle geride kalıyoruz. Oradan it geliyor, kurt geliyor. Devletin içinde güçleniyor. Gözümüz göre göre. Sen git insansız hava araçlarına dışarıda hava at. Efendim mitinle dışarıda hava at. Adam gelsin Türkiye'nin içinden ta Mevlana Hazretlerine kadar küfür etsin. Yeni bir köpek çıkmış affedersiniz. Genç biri. Ta Mevlana Hazretlerine kadar küfür ediyor şerefsiz, affedersiniz. Değerli kardeşlerim, bunları bir devlet nasıl görmezden gelir? Burada bakın söylüyorum, çok açık söylüyorum. Almanya'da bir motosiklet grubu canlandı bir arada, bayağı bir genişlediler. Osmanen diye, Cermen Osmanen diye. Devlet ne yaptı biliyor musunuz Alman devleti? Hemen başındaki adama tak kafaya vurdular. Bitirdiler, darman duman ettiler. Böyle başta olanlara da hemen ani bir baskın yaptılar. Onları da aldılar. Bazılarını def ettiler. Vatan yani yurt dışı yaptılar. Başındakine de tabii ki derin devlet tak diye vurdu. Yani bunu böyle yapacaksın. Yani sen geleceksin. Devletinin içinden seni işgal edecekler. Bunun bilincinde olacaksın. Hiçbir şey yapmayacaksın. O zaman ben derim. O zaman ben Tayyip Erdoğan'a Siyonistlerin maşası derim. Başkası diyemez. Cübbeli Ahmet Hoca çok demek ister. Diyemez ama ben diyorum. O yüzden değerli kardeşlerim, burada da bu olay ne dedi Cübbeli Ahmet Hoca? Değil mi? Tekrarlıyorum. Yüzleri ay gibi parlayan, sabahlara kadar teheccüd namazı kılanlardan çok darbe yedik dedi. Cemaatin içinde. O yüzden arkadaşlarım, bunlar da bu şekilde olduğu için, uyuduğumuz için durum böyle oldu. Tek kişi konuşmasıyla olmuyor. Allah razı olsun. Sevilebilir ama bunun arkasındaki insan kaç bin kişi olabilir ki? Hadi 1 milyon olsun. Neyi sallayacaksın? Dediğimiz gibi değerli kardeşlerim, ehli sünnet meselesi şimdi arkadaşlarım benim kim olduğum önemli değil. Elhamdülillah keşke ehli sünnet olabilsem, ehli sünneti dört dörtlük yaşayan birine köle olabilsem. Başka bir şekilde ifade edemiyorum. Keşke ehli sünneti dört dörtlük yaşayan birine gidip kölelik yapsam.
Ajandır, şöyledir, böyledir. Bu Saymaz diye birisi var mesela. <laughs> Adam İsmail Saymaz mıydı? Ya arkadaşlar adam senelerdir cemaati, yani İsmail Ağa cemaatini nasıl bunları galyana getiririm de bozarım diye uğraşan bir adam hemen böyle bir karışıklık yok aslında da, affedersiniz 2-3 tane yalama çıkıp ortaya, yani kibirinden beli kırılacak insanlar çıkıp 2-3 laf etti. Güya cemaatte sıkıntı var diye hemen bu Saymaz denen maşa, tamam mı? Yahudi maşası bir konuşma yapmış. O kadar seviniyor ki bu. O kadar yüzü güleç ki sanki cennete girmiş. O kadar seviniyor yani bu cemaatin bu hale güya. Bu öyle bir kötü bir durum yok elhamdülillah ama seviniyor mübarek. Hani sevinsen ne olacak ki, sen bir köpeksin. İstediğin kadar sevin. O yüzden değerli kardeşlerim, hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak inşallah. Her sıkıntının sonu Allah'ın izniyle rahmettir, berekettir, huzurdur. Göreceksiniz inşallah. Şimdi yine cemaatlerin sıkıntısı, değil mi? Ne demiştik? Burada değerli kardeşlerim neden bozuluyor bu cemaatler? Alakası olmayan işlere girdikleri için. Yani senin ne yapman gerekiyor? Dini mübini anlatman gerekiyor, öğretmen gerekiyor ve ehli sünnet yolu üzerinde, değil mi? Ve bunlar ne oluyor? Bunlar bu işten, bu artık dünyevilik yetmiyor. Kazandıkları para yetmiyor. Yani öğrencilerden aldıkları vesairedir. Bunlar ne yapıyor? Aynı menzil gibi efendime söyleyeyim inşaata giriyorlar. İşte devre mülke giriyorlar. Et fabrikasına giriyorlar. Bir video yaptım et fabrikasıyla alakalı. Yine söylüyorum, dikkat edin değerli kardeşlerim. Almanya'da bir Alman kanunlarına göre kıyma 16 dereceden dışarıda tutamazsın. Özel bir buzdolabı vardır kıyma için. Orada 5 kilo kıyarlar size. Hazır sabahtan hazırlarlar. Oradan istediğiniz zaman o 5 kiloyu dışarı, o eksi dereceden 16'dan dışarıya çıkartması bile yasak. Saniye bile çıkaramazlar. Çünkü biliyorsunuz yani kıyma çok bir anda bozulacağı için, yani tüm et değil artık. Çabuk bakteriler çabuk çoğalabileceği için O yüzden ve bunu da tabii ki araştırmalarla bunu gözlemliyorlar ve ona göre bu şeyi koyuyorlar. 16 dereceden aşağı kesinlikle o 16 dereceden dışarıya çıkaramazsın. Bir saniye bile değil. Eldivenle giresin, küreğini alırsın. Oradan ne kadar istiyor müşteri hemen alıp verirsin. Bu arkadaşlar saatlerce bekletiyor bu kıymayı. Ve bütün dergahlarda bunu bilmiyorlar mı? İşte bu da ne oluyor? Milletin hakkına girdikleri için tarikat ne oluyor? Haram bir ticarete dönüyor. Efendime söyleyeyim. Aynı bu devre mülk gibi değerli kardeşlerim. Devre mülkte de ne söylüyor bu arkadaşlar? Şimdi burada şey var arkadaşlarım. Bakın. Bir cemaat yani derdimiz, amacımız hizmet. Değil mi? Allah rızası için ümmeti Muhammed'e hizmet meselesi. Yani bunların söylemleri değil mi? Yani bunlar bunlarla ünlü. Hizmet nimettir. Ama arkadaşlarım geliyorlar buraya diyorlar ki devre mülkü ilk önce Avrupa'ya açtık. Türklere Avrupa'ya satıldıktan sonra Türkiye'ye açacağız. Türkiye'dekiler insan değil mi? Bu nasıl bir tarikattır? Sen nasıl bir insana yani ayrımcılık yapabilirsin? Bu resmen ayrımcılık. Neden sen ilk önce Avrupa'ya açıyorsun? Bunu değerlendirin. Bakın ilk önce sizi şey yaptılar. Size öncelik verdiler. Aa, hayır, hiç alakası yok. Yani Avrupa'da para olduğu için bir an önce orayı yapıp inşasını bitirip amaçları bu. Yani kullanma, milleti kullanıyorlar. Ne diyorlar? Ya bize laf getirmeyin. O zaman ne oluyor? Bize para getirin de laf getirmeyin oluyor. Bu mesela Seyit Saki, bu Seyit Saki değerli kardeşlerim, bu bir tane İsmail Ağa cemaatinden YouTube'da sayfası olan bir arkadaş bir gün paylaşmış bunu. Menzilde büyük şey var diye. Misafir var diye. Yani merhum Mahmud Efendi Hazretleri'nin vefatına gelmişler. Baş sağlığına. Menzilden büyük ziyaret var. Seyyid Saki yani büyük gibi, hani evliya gibisinden. Değerli arkadaşlarım bakın şunu söylüyorum. Çok açık bir şekilde konuşacağım size. Ben Muhammed Raşid Hazretleri'nin sofilerinden duydum, şahit oldum. Bu sofiler dedi ki Muhammed Raşid Hazretlerinden maneviyat müthiş bir şekilde akıyordu.
Ne zaman ki Muhammed Raşid Hazretlerini öldürdüler, şehit ettiler. Ondan sonra kesildi. Bu neden oldu biliyor musunuz arkadaşlarım? Burada Rahmani bir makam değişikliği olmadı. Bu makamı kim seçti? Menzildeki heyet oturdu. Mesela Mahmud Efendi Hazretleri ta kaç sene önce bu Hasan Efendi'yi de Allahu Alem şu andaki şey kaç sene önceleri söylemiş ona. Budur manevi değişiklik. Yani neden? Şimdi bu manevi Mahmud Efendi Hazretleri yani Hasan Efendi Hazretlerinden önce öleceğini düşünebiliyor musun? Ona kadar. Neden? Çünkü yukarıdan bildirildiği için. Allah katından bildirildiği için. Ama menzildeki olay ne oldu? Muhammed Raşid Hazretleri şehit ettikten sonra bu yani onun isteğiyle ve yani bu normalde bir rahmani bir değişiklik olması lazım değil mi? Emir gelmesi lazım. Buna devret. Böyle bir şey söz konusu olmadı. Menzil heyeti bir araya geldi ve kimi seçtiler? Tabii ki ağırlığı en çok olan, işte aşiret meselesi, ailesi en büyük olan birisini seçtiler. Şunu da söylüyorum size. Eğer o Gavs ise menzildeki bak şeyh olabilir. Ona bir şey demiyorum. Çoğu insan var Allah dostu ama kendi bilmiyor. Bakın buraya iyi dikkat çekin. Çok Allah dostu var. Kendini bilmiyor. Allah biliyor Allah dostu olduğunu. Kendi bilmez. Allah bilir. Kendi bilir. Allah bilir. İnsanlar bilmez. Bunun çeşitleri de vardır. İnanın bana eğer o Gavs ise şey olabilir. Ona bir şeyim yok. Eğer o Gavs Hazretleri ise ben de burada Mehdi'yim arkadaşlar. Bu kadar açık konuşuyorum. Seyyid Saki de dua etsin. Abdülbaki Hazretlerinin uzun ömrü olsun inşallah. O da dua etsin ki kendine kalmasın yoksa perişan olur. Çünkü neden? Bu insanlar artık dünyaya meyletti değerli kardeşlerim. Tarikatı inşaatı soktular tarikata, devre mülkü soktular tarikata, et fabrikasını soktular tarikata. Burada düşünebiliyor musunuz? Burada aynı şekilde et geliyor. 6-7 euroya alıyoruz. Bu arkadaşlar hizmet amaçlı açmış güya. Ümmeti Muhammed güzel et yesin.
Helal et yesin diye 12 eurodan et satıyorlar değerli kardeşlerim. Neden? İşte dünyaya meyilli ettikleri için. Gavs Hazretleri dediğiniz Abdülbaki, ben Şeyh Abdülbaki diyorum. Seyyid, şunu da söyleyelim. Kendi müridi vardır onun. O müridi bile Şeyh Abdülbaki Hazretlerinden makamı yüksektir. Seyyid Saki çıksın karşıma. Burada canlı yayın yapalım. Söyle ama çıkamazlar ki. Çıkamazlar. Bakın yine söylüyorum. Gavs Hazretleri'nin dediğiniz, yani ben Şeyh Abdülbaki Hazretleri'nin bir müridi vardır. O müridi ondan makamı yüksektir. O yüzden değerli kardeşlerim, aklımızı başımıza alalım inşallah. Tarikat denen bir şey kalmadı. Hepsi darman duman oldu. Mahmud Efendi Hazret, Şeyh Nazım Hazretleri vardı. Sultanül Evliya, ben kendi makamını gördüm elhamdülillah. Bizzat ben kendim kimseye yani şahidim Allah Celle Celaluhu'dur. Çünkü gösteren oydu bana. Ve Mahmud Efendi Hazretleri'nin de elhamdülillah makamını görmek nasip oldu. O yüzden bu zatlar göçüp gidiyor. Başımız neye kalıyor? Belaya kalıyor. Belada, musibetlerde çok yakındır değerli arkadaşlarım. Benim sizden istediğim ehli sünnet vel cemaat yolunda giyimimizle, kuşamımızla 5 vakit namazımıza önem vererekten, yani ilk önce bizim amacımız namaz kılmak. Yemektir, giymektir, iştir, eştir, çocuktur. Bunlardan önce namazı düşünüp namazımızı kılıp vaktinde ve artı olaraktan ne yapıyorsak salavat 1000 tane, İhlas-ı Şerife 1000 tane, inanın bu şekilde bir sene hiç sabah namazını kaçırmaksızın devam edin. Siz kendiniz zaten Allah dostu olursunuz. Allah Celle Celaluhu Evliyaullah başımızdan eksik etmesin inşallah değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bu Vahabilerin, Selefilerin şerrinden, bu fitne fesat şerrinden bizleri korusun inşallah. Bizlere de akıl fikir versin. Ve en önemlisi bu hükümetin bu durumları bir an önce görüp, özellikle YouTube'da her gelen önüne bir Kur'an, yani bir not almış ve yanına da Kur'an-ı Azimüşşan koymuş. Kur'an'la hiç alakası yok. O notlardan dilinin döndüğü kadar bir şeyler söylemeye çalışıyor ama bir patlaklık verse ne diyecekler? Bu ehli sünnet diyecekler, bu hoca diyecekler. Bitti işimiz maalesef bunlardan dolayı bu hale geliyor. O yüzden değerli kardeşlerim, biz güzel kulluk yapamadığımız için durum böyledir. Başka hiçbir sebebi yoktur.
Biz hak etmediğimiz için durum böyledir. Biz rahmet yerine belayı çektiğimiz için durum böyledir değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bir an önce tövbe edip Allah Celle Celaluhu'na yönelelim inşallah. Ve inşallah bir Allah Celle Celaluhu'ndan arzum yanardağdır. O İstanbul büyük depreminden önce her zaman Allah Celle Celaluhu'ndan istiyorum. Rabbim bunu bize bir haber olaraktan tedbir almamız niyetiyle bunu bize yaşat diyorum inşallah. Ki yani Türkiye ehli sünnetin son kalesi, bizlere acı ya Rabbi inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu değerli kardeşler.